İmam Maturidi'nin tam adı Ebu Mansur Muhammed B. Muhammed el-Maturido es-Semerkandir'dir. Biz kısaca İmam Maturidi demekle yetineceğiz. Yaklaşık Hicri iki yüz otuz yedi, miladi sekiz yüz elli iki yılında, bugünkü Özbekistan sınırları içinde bulunan Semerkand'ın Maturid adındaki bir köyünde doğduğu için bu isimle anıldığı bilinmektedir. O zamanlar Semerkand, İslam dünyasının en parlak şehirlerinden biriymiş, bilim, ticaret, ilim merkezi. Düşünün, dokuzuncu yüzyıl, Avrupa'da karanlık çağlar yaşanırken, bizim coğrafyamızda alimler yıldız gibi parlıyormuş. Çocukluğu hakkında fazla detay yok ama ailesi ilim ehliymiş. Hayatının en önemli aşamaları mı? Bakın, o dönemde İslam dünyasında farklı fikirler çarpışıyormuş. Bazıları din sadece nakille, yani duyduklarımızla anlaşılır diyormuş. Bazıları aşırı akılcıymış, vahiy yani Kur'an'ı ikinci plana atıyormuş. İmam Maturidi ise tam ortada durmuş, akıl ve vahiy dengesini kurmuş. Gençliğinde bu tartışmalara girmiş, yanlış fikirlerle mücadele etmiş. Öğrencileri yetiştirmiş, kitaplar yazmış. En büyük başarısı, ehli sünnetin iki büyük itikad mezhebinden birini kurması, Maturidilik.